Beşinci sınıftan altıncı sınıfa geçen öğrencilerimiz artık ortaokulun içindeler e, diye düşünüyoruz. L G S hazırlığı ya da sınavın adı her ne olursa onun hazırlığına başlasınlar mı? Türkçe matematik anlamında evet. Türkçe neden önemli bu grupta? Çünkü bütün sınav artık böyle heyula gibi paragraflardan örülü. Dolayısıyla artık altıncı sınıfa geçtiklerinde soru okumayı öğrenmeye başlamaları gerekiyor ki bu soruları kavrayabilsinler. altı hazırlık için uygundur ama sadece Türkçe ve matematik adına. Yaz tatilinde ne yapılabilir? Çok güzel kitaplar var. Bunlardan işte Bir Genç Kızın Gizli Defterinden var, İpek Ongun'un Momo var. Erkek çocuklar da kız çocuklar da okuyabilir bunu. Latife Tekin'in çok güzel kitapları var çocuklarımız için. Bu kitaplardan bir seçki yapılabilir. Bunlardan bir okuma yapılabilir. Yine bütün düzeyler için söylüyorum ben bunu arkadaşlar. Mutlaka bir eve bir dergi girsin. Bir bilim çocuk dergisi girsin, bir tarih dergisi girsin. Çünkü hem meraklarını uyandırmak gerekiyor çocukların, hem de biraz böyle makale, deneme gibi düşünce yazıları okumayı öğrenmesi gerekiyor öğrencilerin. Sadece hikaye kitabı ya da sadece edebi roman adı verdiğimiz olay yazıları okumak değil, daha böyle prospektüs okumak bile aslında biraz sınava yönelik çalışma, hazırlık demek. Mesela bir yerden bir yere giderken bir otobüs terminalinde, bir uçak terminalinde, havaalanında inşallah Covid bitecek ve bunları yaşayacağız. Tabelaları çocuğun okumasına izin verin. Hangi kapıdan girilecek, hangi kapıdan çıkılacak, kapımız açıldı mı gibi sorular sorun öğrenciye. Oradan bulup size cevap versin. Çünkü sorular neredeyse böyle. <laughs> O yüzden altıncı sınıflarımız bol bol kitap okusunlar lütfen. Biraz böyle dergi karıştırsınlar. Temmuz ayında hiçbir şey yapmasınlar. Deniz, kum, güneş. Ee, belki Ağustos ayı itibariyle böyle ufak bir paragraf kitabıyla altıncı sınıf için gün gün hazırlanmış e, bir paragraf kitabıyla Çanta Yayınları'nın var mesela gün gün hazırlanmış paragraf kitabı, Strateji Yayınları'nın var. Bu yayın evlerinin paragraf kitaplarıyla e, çalışabilirler.